Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu zayıf asit ve bazların pH hesabı. Bakın bundan bir önceki derste demiştim ki K A ve K B'yi bilmeliyiz. Çünkü zayıf asit ve bazların pH hesabını bulurken kullanacağız. Niye kullanıyoruz? Kuvvetli asit ve bazda böyle bir şey yoktu. Çünkü kuvvetli asit ve bazlar tersinmez. Tek yönlü tepkimelerde. Ancak zayıf asit ve bazlar tersinir tepkime oluşturuyor. Yani çift yönlü tepkimeler denge tepkimeler oluşturuyor. Denge tepkimeleri oluşturuyorsa bir K C, K C'den yola çıkarak K A ve K B değerlerimiz var. Ha işte bunları kullanarak pH hesabı yapacağız. Çok uzatmayalım. Hemen küçük minik hatırlatmalarla dersimize başlayalım. Çok kısa bir konu anlatımı var. Daha çok soru üzerinde göstereceğim bunu. Bir tane formül vereceğim ama bu formülü ben çok kullanmayacağım. Başta söyleyeyim. Bu formül biraz ezber ve benim ezberim çok iyi değil. Çok e, hafıza noktasında sıkıntılarım var. Hemen unutuyorum. E, bu yüzden bir işin mantığını kavramaya çalışıyorum ve o bildiğim yollardan uzun da olsa oradan gitmeye çalışıyorum ki zaten A Y T kimyada süre sıkıntınız yok. O yüzden formülü kısa yöntemi göstereceğim ama tercihim hep uzun yönden yana olacak ve bu şekilde sorular çözeceğim. Ya hocam kısa yoldan da çözebiliriz dersen evet çözebilirsin ama gel sen de benim gibi uzun yoldan çöz. Çünkü bundan bir sonraki derste iyonlaşma yüzdelerini görürken e, şu anki anlattığım uzun yöntemi kullanacaksın. Orada rahat edebilmen için burayı çok iyi pekiştirmen gerekiyor. Tamam mı? Sorumuzu, yani doğrusu konu anlatımımızı şöyle bir yakınlaştıralım. Normalde arkadaşlar kuvvetli asit ve bazların pH ve pOH'ını hesaplarken diyorduk ki kuvvetli asitlerin derişimleri doğrudan H derişimine eşitti. Neden? Çünkü suda tam iyonlaşıyordu. Eğer bu sıfır virgül bir molarsa direkt H iyon derişimi de sıfır virgül bir molardı. Buradan eksi logaritma hidrojen iyon derişimi deyip hemen pH'ı bir olarak yapabiliyordun. Ancak zayıf asit ve bazlar tersinir tepkimeler. O yüzden e, doğrudan bunun derişimi bunun altına yazamazsın. Çünkü tam iyonlaşmıyor. Az iyonlaşıyor. He. Hocam ne yapacağız o zaman? Orada da şöyle yapacaksın bak. H P'den ne oluştu? Hidrojen iyonu ve flor iyonu oluştu değil mi? Başlangıçta bir derişim vardı. bir molar. Başlangıçta daha bunlar yoktu. Sonra bir harcanma gerçekleşti. Harcanmanın sonucunda, sonucunda sonuç denge kuruldu. Ne kadar harcandı biliyor muyum? Ne kadar yoğunlaştı bilmiyorum. X kadar yoğunlaştı. X kadar yoğunlaştıysa X kadar oluştu. X kadar oluştu. Son durumda sıfır virgül bir eksi X molar oldu H P'nin. H iyonun ise X molar oldu. F ise X molar oldu. K C dediğimiz şey aynı zamanda K A. Asitler için bahsediyorsam K A diyordum değil mi? H iyon derişimi çarpı flor iyon derişimi bölü bölü H P'nin derişimi değil miydi? Bak. K A eşittir buradan diyorsun. Tamam mı?
Ee, şunlara X yazıyorsun. Şuradaki yani H iyon ve hidroksit iyon derişiminden X, X bölü sıfır bir eksi X. Şuradaki iyonlaşma çok az olduğundan dolayı hep ihmal ediyorsun. Yani senin burada K A'nın e, X kare bölü sıfır bir eksi X'e eşit. Tamam mı? Bak, içler dışlar çarpımı yaparsam K A çarpı sıfır bir eşittir X kare. Her iki tarafın karekökünü alırsam K A çarpı sıfır bir karekök içerisinde X eşit olur. X neydi? X hocam hidrojen iyonuydu. He, şimdi getir şuraya yazıyorum bak. Hidrojen iyonumuz, hidrojen iyonumuzun derişimi ne eşitmiş? Karekök içerisinde K A çarpı bu sıfır bir ne? sıfır bir de şu asitin yani H F'nin derişimi buna eşitmiş. Böyle bir formül çıkarttım. Zayıf asitler için böyle bir formülümüz var. Bu formülü kullanabilirsiniz. Ben bu formülü kullanmayacağım. Direkt şu formülü türetirken ki kullandığım denklemi kullanacağım. Bak formül de buradan türetiliyor. Yani bunun kısaltması aslında. Hani farklı bir şey değil. Gördüğün gibi kısaltması. Aynı şekilde baz için davransaydı H yerine O H yazarsın. K A yerine K B, işte şuraya da H F yerine de bazınızı yazarsın. Bu şekilde formülü türetebilirdiniz. Hocam siz ne dediniz şimdi? Örneklerde göstereceğim bunu. Tamam mı? Bak dediğim yerler detaylı bir şekilde anlatmış. Sol tarafta spot bilgiler var. Bu bilgilerde bir bakalım. Bakmakta fayda var. Kuvvetli asitlerde direkt sıfır bir molar H C L çözeltisinin pH'ine bir diyebilirsin. Niye? Çünkü yüzde yüz iyonlaşıyor. Ancak zayıf asitlerde sıfır bir moların tamamı iyonlaşmıyor. Bu yüzden pH'ın sıfır birden veya birden daha büyük bir değer olacak. Daha az asit çünkü zayıf asit. Ee, burada bu spot bilgi vermiş. Aşağıda da diyor ki zayıf asit suda çözündüğünde ortamda oluşan H iyonlarının iki farklı kaynağı vardı. Birisi e, zayıf asitten gelen H iyonu, diğeri ise sudan gelen H iyonudur. Ancak sudan gelen H derişimi çok az olduğundan dolayı bunu da ihmal ediyoruz demiş. Çok uzatmayalım. Şu örnek otuz yedi üzerinden dersimize başlayalım. Yani hocam başlamadık mı? Ya onlardan ziyade ben soru çözümü üzerinden burayı anlatmayı daha çok seviyorum. Asıl ders şimdi başlıyor yani. H X zayıf asitinin oda koşullarında K A değeri bir çarpı on üzeri eksi beştir. Buna göre oda koşullarında sıfır bir molar H X çözeltisindeki H iyon derişimi ve pH değeri hangilerine doğru verilmiştir diyor. İki yönde, iki yoldan çözeceğim. Birinci yol. Birinci yol benim normalde çözmeyi tercih ettiğim yol. H X çözeltim var. Tamam mı? Suya attın. H iyonuna ve X iyonuna dönüştü. Ancak zayıf asit olduğundan dolayı bu tepkime tersinir. Denge ifademizi yazdık. Başlangıçta bundan sıfır bir molar varmış. Başlangıçta daha tepkimeye girmediğinden dolayı bunlardan yok. Bak başlangıç dedim.
Sonra bir harcanma oldu. Ne kadar harcandı biliyor muyum? Bilmiyorum. A kadar harcandı. Kat sayısı bir olduğundan dolayı A kadar harcanıyorsa kat sayısı bir A kadar oluşacak. A kadar oluşacak. Son durumda, son durumda denge kuruldu. sıfır bir eksi A molar var H X'ten. H'tan A molar var. X'ten de A molar var. Şimdi K C'yi yazacak olursan bunun için K C eşittir H iyonları derişimi, H iyonları derişimi çarpı X iyonları derişimi. Hep K C diyorum ki K C ile K A'nın aynı olduğunu görün diye. Tamam mı? Şu K C dediğin şey aslında K A. Yaz buraya. bir çarpı on üzeri eksi beş. Derişimi A demiştik. A çarpı A'dan A kare gelir. Bölü. E, H X'in derişimine sıfır bir eksi A. Bak. Az iyonlaştığından dolayı bunu ihmal edersin. İhmal. Tamam mı? İçler dışlar çarpımı yaparsan on üzeri eksi altı eşittir A kare. Her iki tarafın karekökünü at-, alırsan e, A eşittir on üzeri eksi üç çıkar. A neydi? Hidrojen iyon derişimiydi. on üzeri eksi üç. pH'ı soruyor. pH dediğin şey eksi logaritma hidrojen iyon derişimi. on üzeri eksi üç yazdığın zaman pH'ın da üç çıkar. Cevabın B seçeneğidir. Bu birinci yol. Şöyle bir çizgi çizelim. Bir de ikinci yolu yazalım. İkinci yol. İkinci yolda hidrojen iyon derişimi neye eşitti? Karekök içerisinde K A çarpı asidimizin derişimine eşitti değil mi? Şimdi hidrojen iyon derişimi diyorum eşittir K A'm ne? on üzeri eksi beş. H X'imizin derişimi ne? sıfır bir yani on üzeri eksi bir. Karekök içerisinde. Buradan her iki tarafın karesini alırsam, şunun ve şunun karesini alırsam, doğrusu alma, karesini almama gerek yok gerçi. Yok pardon, hiç karesini almıyorum. Direkt çıkıyor zaten. H iyon derişimi on üzeri eksi beş çarpı on üzeri eksi birden on üzeri eksi altı yapar. on üzeri eksi altı da kök dışına on üzeri eksi üç olarak çıkar. Bak yine aynı kısmı buldum. İkinci yoldan da çıktı. Bu formülü kullanarak da bulabilirsin. Tamam. Geçelim örnek otuz sekize. Oda sıcaklığında sıfır virgül iki mol N H üç gazı kullanılarak dört litre sulu çözelti hazırlanıyor. Buna göre çözeltinin pH'leri nedir? Öncelikle şu çözeltinin molaritesini bir bul ya. Molarite dediğin şey mol bölü hacimdi değil mi? Molün sıfır virgül iki, e, hacmin ise dört. sıfır ikiye ikiye böldün. sıfır bir yaptı, ikiye böldün, iki yaptı. sıfır bir ikiye bölürsen sıfır virgül sıfır beş ne olur? Mol olur. Değil mi? Pardon, molar olur. Molar. N H üçümüz. N H üçün suda iyonlaşma denklemini ezbere bil. T Y T'de karşına çıkar, A Y T'de çıkar. İyonlaşma denklemi bu bak. Unutma. Tamam, bu zayıf bir baz. N H üç zayıf bir baz. T Y T'de çok üzerine düşmüştük. Başlangıçta sıfır virgül sıfır beş molar var bunda. Başlangıçta yok. Tamam bak. Başlangıç, harcanan, sonuç yapıyorum. Ne kadar harcandığını biliyor muyum?
Bilmiyorum. X kadar harcansın. X kadar oluşur. Katsayılar aynı olduğundan dolayı X kadar oluşur. Son durumda sıfır virgül sıfır beş eksi X molar kalır N H üçten. N H dört artıdan X molar oluşur. O H'tansa X molar oluşur. K C yani K B baz olduğu için K B diyorum, aynı şey. N H dört iyonunun derişimi çarpı O H iyonunun derişimi bölü neydi? N H üç, N H üç molekülün derişimi. Tamam mı? Bize K B'yi vermiş. Diyor ki K B, şuradan devam ediyorum. iki çarpı on üzeri eksi beş. Bunları bilmiyoruz, x dedik. X ile x'i çarp x kare yapar değil mi? Aşağısı ise sıfır virgül sıfır beş eksi x'ti. Şuradaki x değeri küçük olacağından dolayı ihmal ediliyor. İçler dışlar çarpımı yaparsan on çarpı on üzeri eksi yedi eşittir x kare. Bir sıfır kaydırsan ne yapar? bir çarpı on üzeri eksi sekiz eşittir x kare. Her iki tarafın karekökünü alırsan x eşittir on üzeri eksi dört çıkar. Bu x neydi? Hidroksit iyonunun e, şeyiydi. E, derişimiydi. Eksi logaritma hidroksit iyonu dersen P O H'ı bulursun. Tamam mı? P O H. Buradan P O H on üzeri eksi dört yazarsan ne çıkar? dört çıkar. Bize neyi soruyor? Bak. pH'ı soruyor. pH artı P O H on dört eşitti. Demek ki e, pH'ın da on olması lazım. E, seçeneklerde yok. Bir yerde işlem hatası mı yaptık? Bir virgül kaydırırsak e, pardon şuraya on üzeri altı olur. Bir virgül kaydırırsa on üzeri altı olur. Çok özür diliyorum. Şurada küçük bir işlem hatası yapmışız. Kök dışarısına on üzeri üç olarak çıkar o zaman. pOH'da e, üç olur. pH üç ise pH'ımız da toplam on bir olacağından dolayı on dört olacağından dolayı on bir olur. Tamam. Şurada virgül kaydırırken küçük bir hata yapmışız. Düzelttim. Bu bizim uzun yoldan yaptığımız e, yöntemdi. Kısa yoldan da yapabilirsin tabii ki. Dersin ki O H iyon derişimi eşittir K B ne abi senin? iki çarpı on üzeri eksi beş. Derişimin ne? Bak yine derişimi bulmak zorundasın. Tamam mı? sıfır virgül sıfır beş molar. Karekök içerisinde. O H iyon derişimin eşittir. beş ile iki çarpsan on çarpı on üzeri eksi yedi. Tamam mı? Bir virgül kaydırırsan az önceki hata yapmıyoruz. on üzeri eksi altı yapıyor. O da on üzeri üç olarak çıkıyor. Geri kalanı yine devam ettirirsin. Bu da formülden çözümüydü. İki çözüm bir yapmayacağım artık. Direkt normal çözüm yapacağım. Formülü kullanmak istersen kullanırsın. Seni bağlamıyorum. Ama dediğim gibi normal çözmeyi öğrenirsen bir sonraki derste çok daha rahat edersin.
otuz dokuz. Oda koşullarında dört gram H F ile hazırlanan iki yüz mililitre sulu çözeltinin pH değeri nedir diyor. Öncelikle bunun bir molaritesini bulalım. Molünü bulmamız lazım ki molariteye gidelim. Mol eşittir M bölü M A. Değil mi? Mol eşittir dört gram bölü M A'sı kaç? yirmi. dörde ikiye böl iki, dörde böl iki, pardon ikiye böl iki, ikiye böl on. sıfır virgül iki mol mu çıktı? sıfır virgül iki mol. Molünü bulduysan molaritesini de bulursun. Molarite dediğimiz şey de M bölü V idi. iki yüz mililitreymiş. Şimdi sıfır virgül iki mol litreye çevirsen sıfır virgül iki litre yapar değil mi? Böldüğün zaman bir molar çıktı. Senin H F'n bir molar. Suya attın, iyonlaştı. H artı ve F eksi şekliyle iyonlaştı. Tamam mı? Başlangıçta bunlar yok. Harcanan ve sonuç, yani bahisi yazdın. Harcandı. Ne kadar? Fütursuzca. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. X kadar harcansın. Katsayısı bir olduğundan dolayı X kadar oluştu. Katsayılar aynı olduğundan dolayı X kadar oluştu. bir eksi X kaldı son durumda H F'den. H'tan X oluştu. X oluştu. K A eşittir. Derişimleri çarpımı X çarpı X bölü H F'nin derişimi bir eksi X. E bunu da sana vermiş. on üzeri eksi dört demiş. Tamam mı? Şunu ihmal ediyorsun. Pardon, yanlış şey ihmal ettik. Şu X'i ihmal ediyorsun. Tamam mı? İçler dışlar çarpımı yaparsan X kare eşittir on üzeri eksi dört çıkar. Karekök içerisine alırsan X eşittir on üzeri eksi iki çıkar. Şimdi on üzeri eksi iki ise pH da iki mi olur? Bize ne soruyordu? pH'ı soruyordu, iki. Cevap B seçeneği. kırkıncı örnek. Oda koşullarında sıfır virgül bir molar H A çözeltisinin pH'ı dört olduğuna göre H A'nın asitik sabiti nedir diye sormuş. Korkmana gerek yok. Yaz yine aynı yöntemi. H A, tamam, suya attığında H artı ve A eksi diye iyonlarına ayrışıyor. Başlangıç. Tamam, başlangıçta sıfır virgül bir molar. Başlangıçta yok. Başlangıçta yok. Harcanan sonuç. Şimdi sana pH'ı vermiş. pH'ı dört ise hidrojen iyon derişimi nedir? on üzeri eksi dört değil midir? Yani bunu biliyorsun. Şurası on üzeri eksi dört. Sıfırla neyi toplarsan on üzeri eksi dört yapar. on üzeri eksi dördü toplarsın. Şurası on üzeri eksi dörtmüş. Katsayılar aynı olduğundan dolayı burası da on üzeri eksi dörttür. Değil mi? Yani doğal olarak şurası da on üzeri eksi dört oldu. Katsayılar aynı olduğundan dolayı şurası da on üzeri eksi dörttür. Taraf tarafa toplarsan burayı sıfır bir eksi on üzeri eksi dört yapacak. Tamam mı? K A yani K C eşittir. İkisinin derişiminin çarpımı on üzeri eksi dört çarpı on üzeri eksi dört bölü e, H A'nın derişimi sıfır bir eksi on üzeri eksi dört. Ne yapıyorduk? Şu küçük bir değer olduğundan dolayı ihmal ediyorduk. Buradan on üzeri eksi sekiz bölü sıfır bir on üzeri eksi bir demek. Bu geldi. Bu da on üzeri eksi yediye mi eşit? K A değerimizi bulduk. Tamam. Hocam formülden nasıl yapardık? Çok basit. Formülden de şöyle yaparsın. Hidrojen iyon derişimi buldun mu? Buldun. Neydi? on üzeri eksi dörttü. Hidrojen iyon derişimi eşittir. Karekök içerisinde K A çarpı derişimi sıfır bir. Tamam mı? Her iki tarafın karesini alırsan on üzeri sekiz eksi sekiz eşittir K A çarpı sıfır bir. Her iki tarafı sıfır bire bölersen yine bu sonucu bulurdun. E hocam bu daha kısaymış. Evet daha kısa. Ben zaten daha uzun demiyorum. Daha kısa, bunu da kullanabilirsin. Ama ben tercih etmiyorum. Ben formülleri unutuyorum çünkü. Sen unutmuyorum hocam. Benim hafıza ediyorsan kullan. Tamam mı? Gel örnek kırk bire. Aynı ortamda sıfır virgül bir molarlık X, Y, Z çözeltinin H iyonlarının derişimi verilmiştir. Hangisi doğru sınıflandırılmıştır diyor. Derişimi oldukça yüksek. Demek ki kuvvetli asit. Çünkü pH bir gelir buradan. pH beş geldiği için zayıf asit derim. Ee, pH on üç geldi. Bu baz. Ee, pOH'ı bir yapar. O zaman kuvvetli bir baz. Kuvvetli asit, zayıf asit, kuvvetli baz der. İşaretlerim. Cevabım C seçeneği. kırk ikinci soru. H X asitinin oda sıcaklığında hazırlanan sulu çözeltisindeki iyonlaşmaları gösteren grafikler verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. H X iyonlaşmadan önce iyonlaşıyor. Yani sana demiş ki şöyle bir H X'im var. Tamam mı? H artı ve X eksi diye iyonlaşmış. Başlangıçta bu bak iyonlaşmadan önce yani başlangıçta sıfır virgül bir molardı. Başlangıçta bunlar daha yoktu. Harcanmalar oldu. Sonuçlar son durumda. Burada diyor ki ee, hani H X'ler ne kadar oluşmuş? sıfır virgül sıfır bir. E bu da sıfır virgül sıfır bir. Demek ki şuralar sıfır virgül sıfır bir değil mi? sıfır virgül sıfır bir. Şurası da sıfır virgül sıfır bir olacak. O zaman şurası da sıfır virgül bir eksi sıfır virgül sıfır bir olacak. Yani şu grafiği tepkimeye şey döktüm. H X zayıf asittir. Denge varsa, ikisi de varsa zayıf asittir. Doğru. İyonlaşma sabiti hemen hesaplayalım. K A eşittir. Bu on üzeri eksi iki demek değil mi? on üzeri eksi iki çarpı bu da on üzeri eksi iki demek. Bölü sıfır bir eksi e, sıfır virgül sıfır bir. Şunu ihmal ediyorduk. on üzeri eksi dört bölü on üzeri eksi birden on üzeri eksi üç çıktı. N üzeri eksi beş çıkmadı. Yanlış. pH'ı da direkt on üzeri iki mi yapar buradan? Buradan on üzeri eksi ikiden pH'ı da iki yapar. Bu da yanlış. Cevabımız doğruyu sorduğundan dolayı yalnız bir A seçeneğidir diyoruz. Tamam. Evet gençler. Zayıf asit ve bazılarının pH'ını böyle hesaplıyorsunuz. Konuyu bitirdik. Burada sorularımız var. Ee, birkaç tane soruya ben bakayım. Geri kalanı yine size bırakacağım. Tamam mı? Gel şimdi şu test yedi birinci soru.
Şöyle boşaltalım. Heh. yirmi beş santigrat derecede pH değeri dört olan bir çözelti elde etmek için beş yüz mililitre su çözeltiden kaç mol H X alınmalıdır diyor. Şimdi H X'im var. Attın H artı ve X eksi diye yoğunlaştı. Başlangıçta e, pH değerini biliyor muyum? Bilmiyorum. Yani başlangıçtaki molariteyi biliyor muyum? Bilmiyorum. Değil mi? H molar olsun. Başlangıçta bunlar yok. Başlangıç. Harcanan sonuç. Bak son durumdaki hidrojen iyon derişimini biliyorum. Neden? pH'ı dört demiş. pH'ı dört ise hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi dört değil mi? Getir buraya yaz. on üzeri eksi dört. Ne ile sıfırla neyi toplarsan on üzeri eksi dört yapar? on üzeri eksi dördü. E, katsayılar aynı olduğundan dolayı burası da on üzeri eksi dörttür. E, burası da on üzeri eksi dörttür. Azalttın. A eksi on üzeri eksi dört. Burası da on üzeri eksi dört oldu değil mi? K A ki K A sana verilmiş. iki çarpı on üzeri eksi beş eşittir. İkisinin derişiminin çarpımı on üzeri eksi dört çarpı on üzeri eksi dört bölü A eksi on üzeri eksi dört değil mi? Şunu ihmal ediyordun küçük bir değer olduğundan dolayı. İçler dışlar çarpımı yaparsan A çarpı iki çarpı on üzeri eksi beş eşittir on üzeri eksi sekiz. Ee, her iki tarafı her iki tarafı e, iki çarpı on üzeri eksi beşe bölüyorum. Şöyle iki çarpı on üzeri eksi beşe böldüm. Buradan A eşittir e, sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi üç mü çıktı? Tamam mı? Bu benim neyim? A'm. Molaritem. Yani şunun molaritesi bana molünü soruyor. Molünü bulacağım. Nasıl bulacağım? Molarite dediğin şey mol bölü hacim eşittir. Molariteyi bulduk. sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi üç eşittir. Molü bilmiyoruz. Hacmimiz beş yüz mililitre. Bu da sıfır virgül beş litre mi demek? İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan sıfır virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç mol olur. Bu da iki virgül beş çarpı on üzeri eksi dört, yani B seçeneği çıkar. Tamam. Soruları böyle yapıyoruz. Bence bu soruyu sen çözersin. Yani herhalde ee, bu konu oturdu diye düşünüyorum. Evet. Buradakilerin hepsini siz çözersiniz arkadaşlar. Tamam. Şu soru biraz farklı mı? Hadi şu üçüncü soruyu ben çözeyim. Biraz gözüme farklı göründü. Daha önce de bakmadım. yirmi beş santigrat derecede sıfır virgül bir molar H X çözeltisinin pH değeri dörttür diyor. Buna göre sıfır virgül sıfır bir molar H X çözeltisinin pH değeri nedir? pH değerini bulabilmeniz için yani molaritesi vermesi size K A değerinin verilmesi lazım. Ama K A değeri verilmemiş. İşte K A değerini de buradan bulacaksın. Neden? K A değeri sıcaklık değişmediği müddetçe derişimle değişmiyordu. Aynı madde, sadece derişimleri farklı. O zaman yukarıda K A'yı bulacağım. Aşağıda ise bulduğum K A'yı kullanarak şeyi bulacağım. pH'ı bulacağım. Yukarıdaki şurada şuna bir diyelim. Ha, şu soru köküne de iki diyelim. Birden yola çıkarak K A'yı bulacağız.
H X'imizi suyun içerisine attınız. Tamam mı? H iyonu ve X iyonu diye iyonlaştı. Başlangıçta sıfır virgül bir molardı. Başlangıçta yoktu. Başlangıçta yoktu. Harcanan sonuç. A kadar harcandı. Yok, hiç onu demeye gerek yok gerçi. pH değeri dörtmüş. Yani hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi dörtmüş. Değil mi? Burası on üzeri eksi dört yapar. O zaman katsayılar aynı olduğundan dolayı burası on üzeri eksi dört. on üzeri eksi dört. Eksi on üzeri eksi dört. Son durumda sıfır virgül bir eksi on üzeri eksi dört oldu. Buradan K A eşittir on üzeri eksi dört çarpı on üzeri eksi dörtten on üzeri eksi sekiz bölü sıfır bir eksi on üzeri eksi dört mü? Şunu ihmal ediyorsun. Buradan K A eşittir. Ters çevir çarparsan on üzeri eksi yedi çıktı. Bak birinci tepkimeden bunu bulduk. Devam edelim ikinci tepkimeye. İkincide yine elimizde H X var. Suya attık. H ve X olarak iyonlaştı. Kaç molardı? sıfır virgül sıfır sıfır bir molardı. Başlangıçta yok. Başlangıçta yok. Başlangıç harcanan sonuç. Son durumda A kadar azaldı. A kadar oluştu. A kadar oluştu. Burada on üzeri eksi üç eksi A kadar oluştu. A kadar oluştu. A kadar oluştu. Hani şunu e, üstü sayıya çevirdim. K A eşittir diyeceksin. K A'yı da bulduk. on üzeri eksi yedi eşittir. A çarpı A'dan A kare bölü bölü on üzeri eksi üç on üzeri eksi üç eksi A, tamam mı? Eksi A. Buradan A değerimiz küçük olduğu için ihmal ederiz. İçler dışlar çarpımı yaparsak on üzeri eksi üç çarpı on üzeri eksi yediden eksi on eşittir A kare yapar. Karekök içerisine alırsak A eşittir on üzeri eksi beş çıkar. A'mız on üzeri eksi beşmiş. A neydi? Hidrojen iyonuydu. Hidrojen iyonu derişimi on üzeri eksi beş ise pH'ımız da beş olacak. Değil mi? Cevap D seçeneği. Böyle bir soruydu. Evet arkadaşlar, bu konuyu kaptınız diye düşünüyorum. Zayıf asit ve bazıların pH hesaplaması bu kadar. Sadece bu konuyla alakalı bir iyonlaşma yüzdesi kaldı. Diğer derste de ondan bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.